Ezel Bayraktar. İtiraf etmeliyim, bugüne kadar oynadığım en iyi oyuncusunuz. Sadece benden daha iyi değilsiniz. Ne kaybedeceğinizi sormuştunuz. Gururunuzu, hayatınızı. Beni kıstıracağınızı zannettiniz. Kendinizi kıstırdınız. Beni yalnız bırakacağınızı zannettiniz. Yapayalnız kaldınız. Ama daha da önemlisi, bu güzel kadının bana ihanet edeceğini düşündünüz. Ama siz ihanete uğradınız. Bir kez daha. Eyşan. Eyşan.
İyi bir oyun oldu. Oynadığım en iyi oyuncusun Kenan. Ama kapana kısıldın. Yalnız kaldın. Daha da önemlisi ihanete uğradın.
Temmuz!
Ali Temmuz'un yanına gitmedi. Dışarıda senin korumaları ziyaret etti.
Allah için kanım çekmedi desem yalan.
Buraya her şeyi bilerek geldik Kenan. Kapana kısılmaya gelmedik. Seni kapana kıstırmaya geldik. Dördümüz.